Herkese merhabalar. Baksana Sen Şu İşe adlı podcast'ime hepiniz hoş geldiniz. Buz gibi bir kış gününden sizlere sesleniyorum. Havalar felaket derecede soğudu. Hani kuraklık var, kuraklık var diye söyleyip duruyorlardı. Bir yazıcı olarak sırf kuraklık bitsin diye bence ben de kışçılar tarafına geçtim. Ee, sanırım artık e, kuraklık kalmadı çünkü haberler falan çıkmıyor. on gün kaldı, suyumuz yirmi gün kaldı. E, tabii ki kuraklık bitsin de. Ee, ama tabii ki havalar ısınsa ben daha memnun olurum. Çünkü ciddi manada havalar felaket derecede soğuk. Allah dışarıda kalanlara sabır versin. Cidden evde bile donuyoruz. Felaket bir soğuk var. Soğuktan ve sudan, e, kuraklıktan açılmışken konu e, şöyle bir durum var. Bununla alakalı işte dediler ki Ankara'nın, İstanbul'un yirmi günlük, otuz günlük suyu kaldı ve bununla alakalı bir teşhiste bulundular. Kuraklık olduğuna dair. Ve çözüm önerileri çıktı ortaya. Belediyeler dedi ki biz dedi e, yağmur suyu toplama sistemi kuracağız. E tabi e, ne zaman kuracaksın, nasıl kuracaksın? Bir anda olacak işler değil bunlar tabii ki de. En azından bir e, problemin problemin çözümüne dönelik bir iş yapmaya başladılar. İşte Diyanet yağmur duasına çıktı falan. Yani şu anda durumlar iyi gidiyor gibi. İnşallah da toparlanır ama sorunun teşhis edilmesi en azından daha iyidir. Heh, tabii teşhis edilip çözülemeyen sorunlar da var. İstanbul trafiği herkes biliyor ama bir türlü çözülemeyen bir sorun. Ama yine de ne olursa olsun sorunu teşhis etmek çok önemli bir olgu. Bütün olaylarda böyle. Ha diyeceksiniz ki ya çözülmeyen sorunlar da var. İşte ben işsizim, ne yapmam lazım? İş bulman lazım. Ama işte bulamıyorsun, olmuyor. Bir anda çözülmüyor yani o iş. O sebeple e, en azından sorunun sorunu bilmek de önemlidir. Yani hastalığı bilmeden onu tedavi edemezsin. Yani mesela çok bilindik bir hastalık, kanser hastalığı. Erken teşhis hayat kurtarır denilen bir olgu var. Herkesin kulağındadır bu. Erkenden doktor bunu tespit ettiği takdirde kanseri kolaylıkla yok edebiliyorlar. Ama geç olduğunda da hastalar maalesef kaybedilebiliyor. Ama önemli olan onu erken, doğru ve zamanda teşhis edebilmek. Yani en azından insan ilişkilerinde falan doğru zamanda sorunları teşhis edebilirseniz çözüme kavuşturabilirsiniz. Ha, ben burada bir kanaat önderi olarak söylemiyorum tabii ki bunu ama bir sorun olduğunu en azından bulmak soru, e, sorunun çözümüne sizi bir miktar daha yaklaştırabiliyor. Ha, çözemeseniz bile en azından sorunun ne olduğunu bilmek önemlidir. Çünkü sorunu bilmeden şey yapmak e, nasıl diyeyim daha kötü olabilir. Ha, cahillik, cahillik mutluluktur da diyebilirsiniz ama en azından sorunun ne olduğunu bilmek biraz olsun çözüme doğru sizi yaklaştırabilir.
Ülkemizle alakalı bir şey söyleyeceğim. Bize bir hocamız demişti ki iletişimsizlik mümkün değildir diye. Yani ne demek bu? Bir insanla konuşmasanız dahi onunla iletişim kuruyorsunuz demek bu. Nasıl peki? Bir insan size karşı arkasını dönüyorsa, bakmıyorsa bunlar bile bir iletişim yöntemi size karşı. Olumlu veya olumsuz bir insanla bir şekilde mutlaka iletişim kuruyorsunuz. Kötü intiba, iyi intiba bunlardan bazıları. Yine aynı hocanın söylediği bir şey. Türkiye'nin en büyük sorunu iletişimsizlik. Hani biraz e, tezatlık var ama ortada anlayabiliyoruz yani. Şöyle söyleyeyim. E, Türkiye'de özellikle bazı konularda yanlış anlaşılmalar üzerinden insanların iletişiminde bazen sorun olabiliyor. E, ve bu sorunların ben temel kaynağının özellikle son zamanlarda sosyal medya kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Neden derseniz sosyal medya merkezli bir hayat sürmeye başladık artık. Herkes için geçerli bu. Sadece kendi açımdan söylemiyorum. Siyasiler Twitter'dan paylaşıyor mesajlarını. Akrabalar iyi kötü bir olay olduğunda bunu Facebook'tan paylaşıyor. İşte doğum günleri, cenazeler falan. Instagram'da hava durumu paylaşılıyor. Kar yağdığını Instagram'dan anlıyoruz. Yeri geldiğinde üf diyoruz bu da mı kar snap attı falan filan diye ki ben de attım geçen. O da ayrı bir konu ama ya bu eleştirmek için söylemiyorum. Yani bu olan şeyler, realiteden bahsediyorum yani. Bu sebeple oradaki hayatla gerçekteki hayat tabii ki de birbirini tutmuyor bir yerde. Özellikle pandemi döneminde. Çünkü sosyal medyada insanlar kendilerini farklı bir insan gibi lanse edebiliyor, gösterebiliyor ya da tam kendisi olarak da gösterebiliyor. Şöyle söyleyeyim. Yani ders çalışmayan biri bile olsa attığı ders storyleriyle sallıyorum. Birini iğnelemek için demiyorum. Burada kesinlikle yanlış anlaşılmasın. E, ders çalıştığı intibası yaratabiliyor. Ya da tatile gitmese bile geçmiş bir tatil fotoğrafı atarak başka bir intiba yaratabiliyor. Ya da Twitter'da paylaştığı mesajlarda, tweetlerde. Ya da yetişkinler adına söylüyorum, Facebook üzerinden paylaştığı gönderilerde falan. Bunu tabii ki de yapabiliyorlar gayet. Yani biz insanlar olarak sosyal medyada bazen, herkes için söylemiyorum tabii ki de, kendimiz gibi davranmıyoruz. Yani belki de öyle davranmak istiyoruz. Bazıları da çok doğal davranıyor. Hani kelimesi kelimesine yazıyor. Günlük gibi kullanıyor falan. Bunlar da olabilir ama sosyal medya üzerinden iletişim insanları zorluyor artık. Yani birinden WhatsApp üzerinden konuşmakla gerçekte konuşmak çok farklı bir olgu. Yani mesela iş grupları var, okul grupları var. Çok değişik muhabbetler dönebiliyor yeri geldiğinde. Hani yüz yüze konuşsan daha farklı bir muhabbet olacakken orada o grup içerisinde konuşmak çok daha farklı bir yere çekebiliyor konuyu. Bunu, bununla alakalı herkesin bir anısı, bir şeyi vardır zaten muhakkak. İnsanlarla konuştuğunuzda da belki de bir sıkıntınızı çok rahat bir şekilde çözebilecekken WhatsApp'ta işler sarpa sarabiliyor işte. Bir de kendini daha iyi ifade edemiyorsun. Hani karşı, karşılıklıyken senin yüz ifadenden, işte kılık kıyafetinden, kaşından, gözünden anlayabileceği bir şeyi orada emoji falan atıyorsun. Yani random atıyorsun falan. Hani biraz şey kalıyor. Hani biz insanlar için biraz e, yetersiz kalıyor. Yani karşılamıyor onu. Hani Ya biz bir bayram, hani bir bayram herkes kaldı ya da kimse bir yere gidemedi. Görüntülü yaptık akrabalarla. Yani hiçbir türlü yerini tutmuyor. Yok duyulmuyor bilmem ne, en sağlıklı yerinde bile o yeri tutmuyor yani. O karşılıklı olmakla telefonda sabaha kadar karşılıklı ol kesinlikle olmuyor yani bir yerden sonra. O yüzden sosyal medya ya da bu haberleşme araçları insanların e, ihtiyacını artık karşılamıyor bir yerden sonra. Özellikle bu pandemi zamanında anladık biz bunu. Şöyle de söyleyebilirim. Farklı şeyler lanse ettiğimiz gibi e, kötü şekilde kullandığımız yönleri de var. Ya şöyle, eski zamanlarda Facebook'ta zaman tüneli, tüneli ilk çıktığında karşılıklı duvarlara yazmalı böyle göndermeli laflar falan yazılırdı. İşte büyük L, K yerine Q. Uf, çok berbat zamanlarda. Hani yemin ediyorum ben hiç öyle yazmadım. Vallahi billahi hiç öyle yazmadım. Kilere dağlara takılan bir insan olarak kesinlikle öyle yazmadım. Ama yazanlar vardı. Ha, ergenlikte merak etmişti. Olabilir tabii ki de herkes yapabilir ama böyle zamanlar da vardı. Yani şey hatırlıyorum. İşte Allah'ı seven dokuz yüz doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz insan bulabilir miyim falan. Ve bunları insanlar beğeniyordu. İşte ee, her beğeni bir Fatiha, işte paylaşmazsan annen ölsün bilmem ne. Bunu beğenmezsen işte bu şans patatesi. Şimdi Instagram'da falan da var bunlar. Ya böyle şeyler de çok var. İşte ben bilmem neyim, benim adım bilmem ne, ben öldüm. İşte bu mesajı okuyorsan işte bana yardım etmen gerekiyor falan filan tarzı. Bazen insanların da inandığı çok şeyler vardı yani. O yüzden hani gerçekte belki insan inandıramayacağı şeyler ama orada onu kazıklayabiliyor. Orada onu inandırabiliyor, kandırabiliyor. Hani ünlü insanlarda falan da vardı. Arayıp telefon dolandırıcıda işte terör örgütü tarafından hesabınızı ele geçirdi muhabbetine. Adam prof ya da çok ünlü bir iş adamı, çok ünlü bir futbolcu bir poşetle bilmem kaç bin doları, milyon doları bir ağaç şeyini bırakabiliyor. İnsanları ikna edebiliyorlar bununla alakalı. Yani çok garip şeyler bunlar. Hani bu sosyal medyanın ben merkeziyetçiliği artık hayatımızın bir merkezi olması, bunu da engelleyemiyoruz maalesef. Çünkü siyasiler tweet atıyor, olay oluyor. İşte doğum günlerini Facebook'tan öğreniyorsun. Instagram'da paylaşımdan öğreniyorsun. Arkadaşlarının storiesini paylaşıyor falan. Twitter'dan bununla alakalı bir e, gündem takibi yapıyorsun. Bir şey gündem oluyor, aa ne olmuş, ne bitmiş. Hani bunlar artık bizim hayatımızın merkezi oldu. Bir yandan düşünüyorum hani eskiden nasıldı? Hani gazete mazete çok daha yavaş ilerliyormuş işler. Ama şu anda artık o kadar güncel, o kadar hızlı ki gündemi yakalamak o kadar zor ki. Hani birkaç saat telefona bakmadığında neler olduğunu anlayamıyorsun bile. Hani futbolda şu anda transfer dönemi, iki saat bakmıyorsun telefonuna, gelen olmuş, giden olmuş, Allah'ım işte hashtagler açılmış falan, neler neler oluyor.
İnsanlar artık algılayamıyor bir yerden sonra. İşte tabii sosyal medyanın da bir yandan öyle dezavantajları da var. Karşısında söyleyemeyeceğin şeyleri sosyal medyada yazıyorsun. Oradan da sonra sıkıntı oluyor. İşte bununla alakalı yasalar var falan. Adama yazıyorsun küfür falan. Adam da biraz bilinçliyse, azıcık kafası da çalışıyorsa sana davayı yapıştırıyor. Bir daha para cezası bilmem ne uğraşıyorsun. Hani siyasilere falan küfretmeye onu, onu zaten ayrı sayıyorum da insanlara karşı, normal insanlara karşı da bunu çok yapıyorlar işte. Sahte profillerle girenler, işte T C ile girilsin falan dendi de. Yani bilmiyorum, hani onun önünü almak da çok güç. Çünkü yani futbol maçında küfrederek deşarj olan bir millet olduğumuz için küfrü bir anda böyle çıkarmak pek de mümkün görünmüyor yani. Çünkü Instagram'da falan artık en normal mizah sayfaları da, hani böyle küfürsüz normal mizah sayfaları diyebileceğimiz sayfalarda kalmadı. Herkes paylaşıyor yani, sadece küfrün üstünü ufak çiziliyor, çizikliyorlar. Ama pek de bir etkisi olmuyor. Hani ama dediğim gibi sosyal medya artık hayatımızı bir e, hakimiyet altına almış durumda. Buna da bir dur diyemedik. Diyemiyoruz. Çünkü oraya doğru evrildi her şey. İşin orada, okul grubun orada. İstesen de dışarıda kalamıyorsun. Ama tabii bunu bir şekilde hepimizin bir şekilde bunu dizginlemesi gerekiyor. Vallahi nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz bilmiyorum. Teknoloji çağı falan filan diyorlar. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Bir şekilde toparlarız yani kendimizi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler dilerim.